Merhaba. Kısa özeti hemen anlatayım. Olay şu, biz herhangi bir şey söylüyoruz. Daha sonra bu şey yapay zeka ile bu cümleyi tamamlıyor. Bu genelde mesela ellerini havaya kaldırdı ve diyorum. Ardından yapay zeka kendi kendine oraya bir senaryo yazıyor, bir şeyler yazıyor. Tabii ki de bunun sınırları var. Yani gidip de sonsuz, sınırsız bir kelime yaz demedim ben. Bilgisayarımın özelliklerine göre ve şu anda her ne kadar videoda olsa sonuç, sonuçta ben bunu gerçek hayatta bekleyeceğim. Tabii ki size hızlandırıp da göstereceğim. Çünkü bilgisayarımın özelliklerinden dolayı çok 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 bekleriz. Yani ben şu an olabilecek standart, kabul edilebilir seviyeleri, kabul edilebilir işleme seviyelerine getirdim ve şu an bunu size gösteriyorum. Başlıyorum. Tekrar söylüyorum. Ben bir, ben bir şeyler söyleyeceğim ve yapay zeka bu cümlenin devamını tamamlayacak. Genelde bu hani senaryo gibi şeylerde oldukça fazla kullanılabilir. Ayrıca hızlandırırken falan saati gösteririm. Siz hızlandırılmış şekilde görürsünüz bekleme kısımlarını. Şimdi sessiz kısmı açacağım ve ben hani e, bilgisayarımın özelliklerinden dolayı çok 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 bekliyorum. Çünkü ekran kartıyla yapmıyor. İşlemciyle yapıyor. Ekran kartı modelimden dolayı. Ben hızlandırarak buraları göstereceğim. Bekleme kısımlarını hızlandıracağım. Şu an seni dinliyorum. Ellerimden sular akıyordu.
Ellerimden su akıyordu. Üzgünüm, dedim. Seni incitmek istemedim. Sadece seni sevdiğimi ve her zaman yanında olacağımı bilmeni istedim. Yukarı ona doğru baktım. Bana baktı. Sonra tekrar suya baktı. Sonra, sorun değil. Artık benim için endişelenmene gerek yok, dedi. Döndü ve uzaklaştı.
Oo, şu an seni dinliyorum. Çayımı içerken senin konuşmanı bitirmeni dinledim.
Çayımı içerken konuşmanı bitirmek için. Üzgünüm ama bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Bence çayını içsen daha iyi olur. Sonra bunu sonra konuşuruz. Yang çayından bir yudum alırken söyledi. Birkaç dakika sonra döneceğim. Bu yüzden şimdilik ikinizi yalnız bırakacağım. Dönüp odadan çıktı ve Ruby ile Weiss'i oturma odasında yalnız bıraktı. Ruby tekrar Yang'a dönüp peki, bu konuda ne yapmak istiyorsun? Yani, beni ne yapmamı engelleyemeyeceğini biliyorum. Hayatımla istiyorum. Değil mi? Yang, kız kardeşine gülümsedi ve onaylayarak başını salladı. Daha sonra kanepenin kenarında oturmuş kulaklıklarıyla televizyon izleyen Weiss'e döndü. Weiss, yüzünde bir gülümsemeyle Yang'a baktı. Yang tekrar Weiss'e baktı ve ona hafifçe başını salladı. Ardından televizyona doğru yürüdü ve The X-Files'ın son
Ben kapatıyorum. Siz anladınız. Hoşça kalın.